17 Ocak 2023 Salı sabah çekimlerimizi yapmıştık. Şu anda 16.30. Tekrar çekmeye geldim. Şu tarafta bir dalga var. Bakayım ne var burada. Toprak çöküntüleri oluyor. Onlar da ses yapıyor. Allah ayağımın altında da. <laughs> Bir izleyicimiz demişti ya fazla yaşayacak gibi gözükmüyorsun. Öyle olacak herhalde. Sabahtan şu taşın dibindeydi arkadaşlar. Biraz daha almış durumda. Yalnız şu anda sanki suyu herhalde savaktan biraz veriyorlar fazla dolduğu için. Çünkü sabah geldiğimizde böyle buranın yani bir dakika durmadan bile bu tarafa doğru geldiği gözüküyordu. Şu anda su yerinde duruyor gibi. Burası kölük tarafı. Yani su kavuşumu tarafı, barajın gövdesinin olduğu taraf. Karşı tarafta topraklar çökmüş durumda. Bir dahaki geldiğimizde o toprakların bir kısmı daha çökmüş olur. Şöyle biraz yukarılarda göstereyim. Ara ara toprak çöküntüleri olduğu için devamlı bir sesler geliyor.
Yine karşı taraftan toprak çökünce dalga olmuş ve burayı ıslatmış. Ya da su buraya kadar çıkmıştı. Suyu biraz savunca geri çekilme oldu. O da olmuş olabilir. Yalnız şu bir kesin, çok hızlı doluyor. Burası Halat Köprü'nün olduğu yerdi. Şurada bir ölçümüz vardı birkaç gün önce. Artık ağaçta sular altında kalmak üzere. Şu taraf baraj gövdesinin olduğu taraftı. Bu tarafta ilçe tarafı. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Görünür mü bilmem ama yola çok az mesafe kalmış durumda. Şimdi de bizim işaret ağacımızın olduğu yere gidelim. Bakalım o ne durumda. Arabada tekim. Hem araba kullanıyorum hem de çekim yapıyorum. Burası mezbahanın olduğu yer. Yönümüz Yusufeli tarafına doğru.
Yol buzlanmış durumda. Akşam saatlerinde ve sabah erken saatlerde burası buzlanıyor. Bence artık bu yolu kapatmaları gerekir. Her an bir tehlike olabilir. Bizim işaret ağacımızın yerine yaklaşıyoruz. Evet, ağacımızı gördüm. Burada duruyorum. Ağacımız burada. Yıkılmadım, ayaktayım diyor. Ve son bandı da almış durumda. Dediğim gibi büyük ihtimalle bu suyu fazla dolduğu için savmışlar. Çünkü bandın üstünde de ıslaklık var. Şöyle biraz karşı tarafı da göstereyim. Şöyle Yusufeli tarafına dönüyorum. Burası da artık göl olmuş durumda. Şöyle biraz ilerleyelim. Bir gün önce buradaydı arkadaşlar. Su buraya kadar göllenmişti. Ama şimdi daha yukarılara çıkmış durumda. Yol tamamen buzlanmış, yürürken bile kayıyor. Dediğim gibi bu yol artık tehlikeli olmuş durumda. Yetkililer bu yolu kapatırlarsa daha uygun olur. Suyun göllenmesi buraya kadar, hatta burayı da geçmiş durumda. Neredeyiz? Şöyle yukarıya doğru çevireyim. Tam Ahaltı evlerinin başladığı yerin önündeyiz. Bir gün önce şu karşımızdaki bordo bir de beyaz konteynerlerin hizasındaydı.
Şimdi artık Ahalt evlerinin başladığı yerin hizasında. Şöyle dönüyorum. Burayı da geçmiş durumda. Şuradan bir aşağıya ineyim. Şu taşın yanına. Görüyorsunuz neredeyse göllenme son viraja yaklaşmış durumda. Şöyle biraz yakınlaştırayım.